Değerli arkadaşlarım merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Abdülaziz Gürbüz. 52 günde matematik kampına devam ediyoruz. Dershaneye gidemiyorum, özel ders alamıyorum diye kesinlikle üzülmüyorsun. Zaten burada yani özel derslerde bile göremediğin pratikleri, taktikleri görüyorsun. Sen de bunun farkındasın. Fazla lafı uzatmayalım, gelin dersimize başlayalım. Eğer ki buradaki ifadeler gözünü korkutuyorsa sen de bildiğin kalıba dönüştür. Yani şunu demek istiyorum. A'dan B'yi çıkarmış X olmuş, buraya yazdık. C ile B'yi toplamış Y olmuş. Aynı şekilde X ile Y'yi toplamış 14 olmuş. Arkadaşım benim bu ifadeyi gördüğüm zaman aklıma taraf tarafa toplamak gelirdi. Çünkü sen eksi B ile B'yi toplarsan 0 olur. Yani birbirini götürür. Birbirini götürdüğü için işine yaramış oluyor. Hatta X ile Y'nin toplamını zaten soruda vermiş mi? Evet vermiş. O zaman gelin şunu taraf tarafa toplayalım. O zaman A ile C'yi toplarsak A artı C geldi. Eksi B ile artı B'nin toplamı zaten 0 oluyor. Arkadaşlarım burada X ile Y'yi toplayacaksın. Zaten X ile Y'nin toplamını soruda 14 vermiş. Yani biz neye ulaştık? A ile C'nin toplamının, bak A ile C'nin toplamının 14 olduğunu ulaştık. Peki bizlere neyi soruyor? A çarpı C en çok kaçtır diyor. Dikkat ettiyseniz toplamadan çarpmaya geçiş var. Bu tarz soruları pratik olarak nasıl çözüyorduk? Birbirine en yakın iki sayı seçiyorduk. Birbirine en uzak iki sayı seçiyorduk ve olayı bitiriyorduk. O zaman arkadaşlarım nasıl çözeceğiz? Birbirine en yakın iki sayıyı seçerken hocam A'yı 7 alırım, C'yi 7 alırım deme. Çünkü bu sayılar aynı oldu. Ama soruda sana A, B, C birbirinden farklı olsun diyor. O yüzden sen de ne yaparsın? Şunu bir tık büyütürsün, 8 yaparsın. Şunu da bir tık küçültürsün, 6 yaparsın. Bak gerçekten yine 8 ile 6'nın toplamı 14'ü verdi. Aynı zamanda 8 ile 6 sayısı birbirine en yakın sayılar oldu mu? Evet oldu. Arkadaşlarım sen bu soruda birbirine en uzak sayıyı seçemezsin. Neden seçemezsin? Mesela A'yı eksi 1 alsan C'yi 15 bulursun. Bak gerçekten eksi 1 ile 15'i topla 14'ü veriyor. Aynı zamanda eksi 1 ile 15 sayısı birbirine uzak sayılar. Ama bazıları diyecek ki hocam ben A'yı eksi 100 alırım, C'yi 114 alırım diyecek. Gerçekten toplama 14'ü veriyor. Aynı zamanda eksi 100 ile 114 sayısı birbirine uzak sayılardır. Ama arkadaşlar sen bu şekilde sonsuza kadar sayılar bulabilirsin. Yani birbirine en uzak iki sayıya hiçbir zaman ulaşamazsın. Ulaşamadığın için de bununla ilgili sana soru soramaz. O yüzden en uzak olma durumunu incelemeyeceksin. O zaman arkadaşlar A'yı 8, C'yi 6 alırsak 8 çarpı 6'dan 48 buluruz. Yani A çarpı C'nin en çok değerini B seçeneği bulursun. Olay bu kadar basit. Bunları konu anlatım videomda sizlere söyledim. O zaman gelin hemen ne yapalım? Bu soruyu çözelim. İfadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Arkadaşlarım matematikte kesinlikle, her zaman, her zaman, daima, zaten bunların üçü aynı anlama geliyor.
Bu tarz sorular karşına çıktığı zaman dikkatli olman gerekiyor. Bütün ihtimalleri incelemen gerekiyor. Yani birden çok değer vereceksin. Peki ne demek istiyorum? Soru üzerinden göstereceğim. Birinci öncülde B pozitif ise A pozitiftir demiş. Eğer ki şuradaki eksi kafanı karıştırıyorsa sen bunu pozitife dönüştürebilirsin. Tabii ki de eşitliğin sağ tarafına götürürsün. Yani şunu demek istiyorum. Eşitliğin sol tarafında 5A aynen kalsın. Sen eksi B'yi sağ tarafa götürürsen işaret değişir. Yani artı B şeklinde gider. Bir de burada 3 sayısı varmış. Şimdi yorumunu daha kolay yapabilirsin. Bana diyor ki B pozitif olursa diyor. Bak şuranın sonucu pozitif olursa diyor, A da kesinlikle pozitiftir diyor. Acaba bu doğru mu? Evet doğru, bak değer verip görebilirsin ya. Bana pozitif sayı söyle, 1 olsun. Sen 1 ile 3'ü toplarsan 4 olur. Bak burayı 4 buldun. O zaman A'nın kesinlikle pozitif olması gerekiyor. Gidip de negatif olacak hali yok. Veya arkadaşlar başka değer verip de yine görebilirsin. Mesela bana pozitif sayı söyle, 7 olsun. Sen 7 ile 3'ü toplarsan 10 olur. Bak burayı 10 bulduk. Tabii ki bu durumda A'nın pozitif olması gerekiyor. Gidip de negatif olacak hali yok. O yüzden birinci öncül her zaman kesinlikle doğrudur. Şimdi ikinci öncüle bakalım. Öncelikle şurayı temizleyeyim. Daha iyi bir şekilde görmüş olun. Bana diyor ki A tam sayı ise B de tam sayıdır diyor. Şimdi arkadaşlar yine değer verip görebilirsin. Sen A'ya hangi tam sayı değerini verirsen ver. Mesela 1 verdin diyelim. 5 ile 1'i çarptık. 5 oldu. Bu durumda B'yi 2 buldun. Yani B 2 ise 2 tam sayı mı? Evet tam sayı. Yani B her türlü tam sayı çıkıyor. Bak farklı değer verip de görebilirsin. Hani bana A tam sayı ise diyor ya. Mesela farklı tam sayı değeri ver. Diyelim ki A dediğimiz şey 3 olsun. 5 ile 3'ü çarp 15 oldu. Buranın 15 olması için B'nin 12 olması lazım. Yani 12 sayısı tam sayı mı? Evet tam sayı. Yani her türlü B sayısı tam sayı çıkıyor. İkinci öncül de kesinlikle doğru mu? Evet doğru. Şimdi üçüncü öncüle bakarsak lütfen buraya dikkat edin arkadaşlarım. B tam sayı ise diyor A da kesinlikle tam sayıdır diyor. Şimdi arkadaşlar bu yanlıştır. Neden yanlıştır? Mesela B'ye tam sayı verelim. Diyelim ki 1 olsun. Sen 1 ile 3'ü toplarsan 4 oldu. Bak şu paketin sonucunu 4 bulduk. 5A dediğin şey 4'e eşitse A'yı nasıl buluyorduk? Karşıdakini yanındakine bölüyorduk. Yani A'yı ne bulduk? 4 bölü 5 bulduk. Peki 4 bölü 5 sayısı tam sayı mı? Hayır değil. Görmüş olduğun gibi 3. öncül her zaman doğru olmuyor. Bak bize soruda kesinlikle doğru olsun diyordu. Ama 3. öncülü biz çürüttük. Uymayan değeri bulduk. Farklı farklı değerler de bulabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Yeter ki bir tane bulun. Çürütmeye çalışın. Doğru olmadığını gösterin. O zaman arkadaşlar her zaman doğru olan birinci ve ikinci öncüldür. Cevabın C seçeneği olacak. Bunu da söyledikten sonra hemen geçelim bu soruya. Sen soruları çözecek yeterli bilgiye sahipsin. Her zaman diyorum matematikte ortak olan ifade varsa bak burada A'lar ortak. Hemen ortak olan ifade üzerinden parantez açıyordun. Başka bir şey düşünmüyordun ya. Görmüş olduğun gibi soruları hep aynı mantıkla çözüyoruz. O zaman arkadaşlar burada A'lar ortak olduğu için A üzerinden parantezi açacağım. Peki parantezin içine kimi yazıyorduk? Burada A'nın önünde gizli bir çarpanı var ya, A'nın yanında 1 olduğu için 1'i yazdık. Burada A'nın yanında kim var? Artı B var. Artı B'yi yazdık. Zaten dağılma yapınca doğru yaptığını anlıyorsun. A ile 1'i çarp A'yı verdi. A ile B'yi çarp AB'yi verdi mi? Evet verdi. İşte bu arkadaşlarım 8 sayısına eşitmiş. O zaman aynısını buraya yazacağım. Bakın A çarpı parantez içinde 1 artı B 8'e eşitmiş. Aynı şekilde bize burada A ile 2C'nin toplamını 12 vermiş. Bu durumda diyor ABC'nin toplamı kaçtır diyor. Ya arkadaşım sen bu ifadeyle karşılaşınca hemen değer vermeye başla. Korkmana gerek yok. Zaten bu sayılar pozitif tam sayılarmış. En küçük pozitif tam sayı 1'di. A'ya 1'den değer vermeye başlayalım. Bu durumda şu parantezin içi 8 olması lazım. Çünkü 1 ile 8'i çarp 8'i veriyor mu? Evet veriyor. O zaman arkadaşlar B'yi 7 bulursun. Çünkü 1 ile 7'nin toplamı 8'i veriyor. Yani A'yı 1, B'yi 7 bulduk. Arkadaşlar lütfen şuraya dikkat edin. Zaten biz bu ihtimali buraya yazmıştık. Peki A'ya 1 verince şuranın sonucu 11 olması gerekir mi? Evet gerekir. Çünkü 1 ile 11'in toplamı 12'yi veriyor mu? Evet veriyor. O zaman sizlere soruyorum. 2 ile kimi çarparsan 11 olur. Böyle bir pozitif tam sayı var mı? Hayır yok. Yani C'ye ulaşamadın. O yüzden buradaki ihtimaller çöpe gitti. Biz de ne yapalım arkadaşlar? 1'den sonra gelen, bak 1'den sonra gelen 2 değerini verelim. A yerine 2 koysaydın şuranın 4 olması gerekirdi. Çünkü 2 çarpı 4 8'i veriyor mu? Evet veriyor. Bildiğiniz gibi sayıyla parantez arasında gizli çarpma vardı. Peki parantezin içi 4'e eşitse B'nin 3 olması lazım. Çünkü 1 ile 3'ün toplamı 4'ü veriyor. Yani arkadaşlar B'yi 3 bulduk. Sen A yerine 2 vermiştin ya. O zaman şu paketin sonucu 10 olması gerekir. Çünkü 2 ile 10'u toplarsan 12'yi veriyor mu? Evet veriyor. Peki sizlere soruyorum. Sen 2 ile kimi çarparsan 10 olur? Tabii ki de 5 dersin. Bak 2 çarpı 5 10'u veriyor mu? Evet veriyor. Yani C'yi bu durumda 5 bulduk. Buraya yazdık mı? Evet yazdık. Zaten arkadaşlarım sizler 2'den sonra gelen, bak 2'den sonra gelen 3 değerini veremezsiniz. Çünkü A'ya 3 verdiğin zaman 3 ile kimi çarparsan 8 olur. Böyle bir sayı var mı? Hayır yok. O zaman 3'ten sonra gelen 4 değerini vermeye çalışalım. Sen A yerine 4 koyarsan şu paketin içi 2 olması lazım. Çünkü 4 çarpı 2 8'i veriyor. O zaman B'yi 1 bulursun. Çünkü 1 ile 1'in toplamı 2'yi veriyor mu? Evet veriyor. A yerine 4 koymuştuk ya, bak A yerine 4 koyarsan şu paketin sonucu 8 olması lazım. Çünkü 4 ile 8'in toplamı 12'yi veriyor. O zaman kendine sor. 2 ile kimi çarparsan 8 olur? Tabii ki de 4 dersin. Yani bu durumda C'yi 4 bulduk. Arkadaşlar ama lütfen şuna dikkat edin, gözden kaçırmayın. Soruda bizlere A, B, C birbirinden farklı olsun diyordu. Ama burada 4 ile 4 sayısı aynı oldu. O yüzden sen bu ihtimali de alamazsın. Lütfen buraya dikkat edin. Şimdi ne yapacağız arkadaşlarım? 4'ten sonra gelen 5'i düşüneceğiz. Zaten A yerine 5 koyamazsın. Çünkü 5 ile kimi çarparsan 8 olur. Böyle bir sayı yok. Veya arkadaşlarım sen A yerine 6 da koyamazsın. Çünkü 6 ile kimi çarparsan 8 olur. Böyle bir sayı yok.
Veya A yerine 7 de koyamazsın. Çünkü sen 7 ile kimi çarparsan 8 olur. Böyle bir sayı yok. Ama arkadaşlarım A yerine 8 koyarsak, bakın A yerine 8 koyarsak 8 ile kimi çarparsak 8 olur. Tabii ki de 1 dersin. O zaman B'nin 0 olması lazım. Çünkü 1 ile 0 topla 1'i veriyor. Bu durumda B'yi 0 bulduk. Ama arkadaşlar gidip de C'yi bulmana gerek yok. Neden yok? Zaten B'yi 0 alamazsın ki. Çünkü biz biliyoruz ki ABC pozitif tam sayıydı ama 0 pozitif tam sayı mı? Hayır değil. Zaten bu ihtimali hiç incelemene gerek bile yok. Zaten 8'den sonra gelen 9'u, 10'u, 11'i vesaire hiç denemene gerek yok. Çünkü 8'den büyük sayıları vermiş oluyorsun. Böyle sayılar bulamayacaksın. Sen de kendin görebiliyorsun. Bizlere neyi soruyordu? ABC'nin toplamını soruyordu. Zaten sadece 2, 3, 5 değerlerini alabilir. Sen bunları toplarsan 2, 3 daha 5 yaptı. 5 ile topla 10 yaptı. Cevabın A seçeneği olacak. Olay bu. O zaman gelin yine bununla ilgili soru çözelim. Hiç korkmana gerek yok. Adım adım gidiyoruz. Her bir kare ve çemberin içine pozitif tam sayılar yazıyormuş. Bak burada bulunan tüm sayılar pozitif tam sayı olacakmış. Bu gerçekten önemli. Arkadaşlar daha sonra ne diyor? Her bir karenin içine yazılan sayı, bak karenin içine yazılan sayı kime eşitmiş? Kendisine komşu olan iki çember içine yazılan sayıların çarpımına eşitmiş. Mesela burada karenin içinde kim var arkadaşlarım? 12 var. Peki bu 12'ye komşu olan çemberler kim? Buradaki B sayısı, buradaki A sayısı. İşte sen bu ikisini çarptığın zaman, yani A ile B'yi çarptığın zaman 12'yi veriyormuş. Bak buraya yazdık mı? Evet yazdık. Aynı zamanda arkadaşlarım 18'i düşünelim. Buna komşu olan A ile D sayısı var. A ile D'yi çarpınca 18 oluyormuş. Buraya yazdık. Aynı şekilde 24'ü düşünelim. Buna komşu olan B ile C var. B ile C'yi çarptık, 24 oldu. Yine arkadaşlar K'yı düşünürsek buna komşu olan C ile D var. C ile D'yi çarpınca da K oluyormuş. Bizlere neyi soruyor? A artı K en az kaçtır diyor. Tabii ki de değer vereceksin ya. Korkmana gerek yok ki. Arkadaşlarım özellikle ben sizlere demiştim ki ortak olan harf üzerinden değer verirseniz daha kolay çözüm yaparsınız. Bak burada A'lar ortak ya. Ben o yüzden A'dan değer vermeye başlayacağım. Zaten pozitif tam sayı olduğunu biliyorsunuz. En küçük pozitif tam sayı 1'di. O yüzden A'ya 1'den değer vermeye başlayalım. 1 ile 12'yi çarp 12 oldu. 1 ile 18'i çarp 18 oldu. Yani B'yi 12, D'yi 18 bulduk. B 12 olursa bak B'yi 12 bulmuştuk ya. O zaman C'nin 2 olması lazım. Çünkü 12 çarpı 2 24'ü veriyor. C'yi de ne bulduk? 2 bulduk. Arkadaşlar C'yi biz 2 bulmuştuk. D sayısını 18 bulmuştuk. 2 çarpı 18'den 36 oldu. Bu durumda K'yı 36 bulduk. Şimdi ne yapacağız arkadaşlarım? Sırayla değer vermeye devam edeceğiz. 1'den sonra 2 geliyor ya. A yerine 2 verirsek bakalım ne olacak? Bu durumda B'yi 6, D'yi 9 bulursun. Hemen yazdık. B'yi 6 bulmuştuk. Bak B'yi 6 bulmuştuk.
Bu durumda C 4 olur. Buraya yazdık. Zaten C sayısını 4, D sayısını da 9 bulmuştuk. 4 çarpı 9'dan 36 oldu. Yani K'yı 36 bulduk mu? Evet bulduk. Daha sonra 2'den sonra kim geliyor? 3 geliyor. A yerine 3 koysaydık. Bak A yerine 3 koysaydık B'yi 4 bulurdun. D'yi 6 bulurdun. Hemen buraya yazdık. Arkadaşlar zaten B'yi 4 bulmuştuk. Bu durumda C 6 oldu. Buraya yazdık. Zaten C'yi 6 bulmuştuk. D sayısını da 6 bulmuştuk. 6 çarpı 6'dan 36 bulduk. K sayısı 36'ya eşitmiş. Şimdi arkadaşlar 3'ten sonra kim geliyor? 4 geliyor. Ama sen A yerine 4 koyamazsın. Çünkü A yerine 4 koyunca 4 ile kimi çarparsan 18 olur. Böyle bir pozitif tam sayı var mı? Hayır, yok. Veya 4'ten sonra 5 geliyor. Ama sen A yerine 5 koyamazsın ki. 5 ile kimi çarparsan 18 olur. Böyle bir pozitif tam sayı yok. Ama sen A yerine 6 koyabilirsin. Bak 6 koyunca B sayısını 2 bulursun. D sayısını 3 bulursun. Hemen buraya yazdık. Zaten B'yi 2 bulmuştuk. C 12 olur. Bakın arkadaşlar C yerine 12 yazdık. C 12 olduğu zaman D 3'tü. 12 çarpı 3'ten 36 oldu. K'yı da 36 bulduk mu? Evet bulduk. 6'dan sonra kim geliyor? 7 geliyor. Ama sen bak A yerine 7 koyamazsın ki. Çünkü 7 ile kimi çarparsan 18 olur. Böyle bir pozitif tam sayı yok. Veya 7'den sonra 8 geliyor. Ama sen 8 koyamazsın. Çünkü 8 ile kimi çarparsan 18 olur. Böyle bir sayı yok. 8'den sonra 9 geliyor. Sen A yerine 9 koyamazsın ki. 9 ile kimi çarparsan 12 olur. Böyle bir pozitif tam sayı yok. Veya arkadaşlar 9'dan sonra 10 geliyor. 10 koyamazsın çünkü B'yi bulamazsın. Veya 10'dan sonra 11 geliyor. 11 ile kimi çarparsan 12 olur. Böyle bir sayı yok. 11'den sonra 12 geliyor. Aynı şekilde 12 de koyamazsın. Tamam 12 koyunca burayı buluyorsun. Ama A yerine 12 koyunca burayı bulabiliyor musun? Hayır, bulamıyorsun. Dikkat ettiyseniz bundan sonraki hiçbir değer uyuşmayacak. Yani artık değer vermene gerek yok. Bizlere neyi soruyordu? A ile K'nın toplamının en az değerini soruyordu. Sen A'yı 1, K'yı 36 alırsan 37 oldu. 2 ile 36'nın toplamından 38 oldu. 3 ile 36'yı topla 39 oldu. Eğer ki A'yı 6, K'yı 36 alsaydın 42 olurdu. Bizlere bu toplamın en küçük değerini soruyor. En küçüğü 37'dir. Cevabın D seçeneği olacak. İyi bir şekilde anlayın diye tek tek inceliyorum. Sizler zaten akıldan hızlı bir şekilde yaparsınız. Emin olun, korkmanıza gerek yok. O zaman gelin buradaki soruya bakalım. Matematikte böyle eşitlik görünce her zaman içler dışlar çarpımı yapıyordun. Farklı bir şey düşünmene gerek yok ya. Gördüğün gibi hep aynı mantıkla soruları çözüyorsun. Yani A ile 4'ü çarparsan 4A geldi. Bu kime eşit? 3B sayısına eşit. Aynı şekilde matematikte böyle eşitlik görünce hemen içler dışlar çarpımı yapıyordun. Yani B ile 4'ü çarparsan 4B oldu.
Bu 9C sayısına eşitmiş. Buraya yazdık. Arkadaşlarım konu anlatımında sizlere söyledim. Matematikte bu şekilde ifadeyle karşılaşıyorsan hemen A'yı ve B'yi K'lı cinsten yazmayı bilecektin. Gördüğün gibi hep aynı mantıkla soruyu çözüyorsun. Hani A'nın karşısında 3 var ya, A yerine 3K yazarsın. B'nin karşısında 4 var ya, B yerine 4K yazarsın. Demek ki soruda A yerine 3K, B yerine 4K yazacağız. Peki bizler B'yi 4K bulmuştuk. Bak B yerine ne yapacaktık? 4K yazacaktık. Bu durumda 4 çarpı 4K 16K yaptı. Bu 9C'ye eşitmiş. Peki bizler buradaki C'yi bulurken ne yapıyorduk? Karşıdakini, yani karşısında 16K var. Yanındakine bölüyorduk. Yanında 9 var. Demek ki C dediğimiz şey de 16K bölü 9'a eşitmiş. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım soruda A'yı, B'yi, C'yi yani bilinmeyenleri K'lı cinsten yazdık mı? Evet yazdık. Bizlere bu sayıları toplayın demiş. A dediğimiz şey 3K idi. B dediğimiz şey 4K idi. Buraya yazdık. C dediğimiz şey 16K bölü 9'du. O zaman 3K ile 4K'yı topla 7K yaptı. Burada 16K bölü 9 varmış. Sen sayıyla bak, sayıyla kesirli ifadeyi pratik olarak nasıl topluyordun? Öncelikle buradaki sayıyla buradaki sayıyı çarpıyorduk. 9 ile 7K'yı çarparsan 63K yaptı. Şimdi 63K ile 16K'yı toplarsan 79K yaptı. Zaten payda da 9 varmış. İşte arkadaşlarım bizler sonucu bu şekilde bulduk. Bu sonucun diyor, bak bu sonucun diyor en az değeri kaçtır diyor. Arkadaşlarım bu ifadenin en az olması için tabii ki de K gördüğün yere en küçük değeri vermen lazım. Sizlere demiştim ki bu şekilde kesirli ifadeyle karşılaşıyorsanız paydadaki sayıdan kurtulmaya çalışın. Yani 9'dan nasıl kurtulacağız bunu düşünün. Tabii ki de K yerine 9 vermen lazım. Çünkü 9'lar birbirini götürür. Geriye 79 kalır. Yani en az değerini 79 bulursun. Şimdi bazıları bana şunu diyecek. Hocam sen K yerine en az 9 verdin ama neden K yerine 1 vermedin diyebilir. Arkadaşlarım K yerine 1 veremezsin. Çünkü bak K'ya 1 verirsen 16 çarpı 1'den 16 geldi. Zaten aşağıda 9 var. Yani C sayısını 16 bölü 9 buldun. Ama C dediğin şey pozitif tam sayıydı. 16 bölü 9 pozitif tam sayı mı? Hayır değil. Soruyla çelişmiş oluyor. O yüzden hep sana ne diyorum? Kesirli durumla karşılaşıyorsan şunu düşün. Paydadaki sayıdan nasıl kurtulacağım? Tabii ki de K yerine 9 ver ki 9'lar birbirini götürsün. Geriye 79 kalsın. Zaten konu anlatımda sizlere bahsetmiştim. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki soruyu çözüyoruz. Adım adım gittiğiniz zaman yine zor olmadığını göreceksiniz. A ve B farklı olsun diyor. Bak farklı olması önemli. Aynı zamanda doğal sayılar olacakmış. Bir numaralı karenin içine A'yı yazacakmışız. Bak buradaki bir numaralı karenin içine A'yı yazdık. 2 numaralı karenin içine B'yi yazın diyor. Buraya da B'yi yazdık. Yukarıdan aşağıya doğru her kareye kimi yazacakmışız?
Kendinden bir önceki kareye yazılanın iki katını yazıyormuşuz. Bak yukarıdan aşağıya doğru her kareye kimi yazıyoruz? Kendinden bir önceki yazılanın iki katını yazıyoruz. B'nin iki katı ne yaptı? 2B yaptı. Aynı şekilde 2B'nin iki katı 4B yaptı. 4B'nin iki katını alırsak 8B yaptı mı? Evet yaptı. Buraya yazdık. Aynı şekilde arkadaşlarım soldan sağa doğru demiş. Her kareye kimi yazıyoruz? Bak soldan sağa doğru her kareye kimi yazıyoruz? Kendinden bir önceki kareye yazılanın 3 katını yazıyoruz. Sen A'nın 3 katını alırsan 3A olur. 3A'nın 3 katını alırsan 9A oldu. 9A'nın 3 katını alırsan bak 9A'nın 3 katını alırsan 27A oldu. Yani buraya 27A'yı yazacak mıyız? Evet yazacağız. Bizlere diyor ki 3 numaralı karede yazan sayılar aynıdır diyor. Bak 3 numaralı karede kim yazıyor arkadaşlarım? 27A yazıyor. Aynı zamanda 8B yazıyor. Bunlar aynı olduğuna göre birbirine eşit olması lazım. Ben hep sana ne diyorum? Matematikte bu şekilde ifadeyle karşılaşıyorsan hemen A'yı ve B'yi K'lı cinsten yazacaktın. A'nın karşısında 8 var ya, buraya 8K yazarsın. B'nin karşısında 27 var ya, buraya 27K yazarsın. Yani soruyu çözerken A yerine 8K, B yerine 27K yazacaksın. Gördüğün gibi soruları hep aynı mantıkla çözüyorsun. Bizlere kimi soruyor? A ile B'nin toplamı en az kaçtır diyor. O zaman arkadaşlarım A ile B'yi toplayalım. A dediğimiz şey 8K'ydı. B dediğimiz şey 27K'ydı. Bunları toplarsak 35K olur. İşte bu toplamın en az değerini soruyor. Bunun en az olması için tabii ki de K yerine en küçük değeri vermen lazım. Peki K yerine en küçük ne vereceksin? Tabii ki de 1 verirsin. 35 ile 1'i çarparsan 35 olur. Cevabın D seçeneği olacak. Şimdi bazılarınız bana şunu diyecek. Hocam sen K yerine en küçük 1 verdin ama neden 0 vermedin diyebilir. Arkadaşlarım sen K yerine 0 koyarsan bak ne oluyor? Bak K yerine 0 koyarsan 8 çarpı 0'dan A'yı 0 buluyorsun. 27 çarpı 0'dan B'yi de 0 buluyorsun. Ama soruda bize ne demişti? A ve B birbirinden farklı olsun demişti. Şu an A ve B birbirinin aynısı oldu mu? Evet oldu. Yani soruyla çelişmiş oluyor. O yüzden K'ya en küçük 0 değil de 1 değerini verdik. Görmüş olduğun gibi tüm ince detaylardan bahsediyorum. Hiçbir soruda tuzağa düşme istiyorum. O zaman gelin bir sonraki soruya bakalım. X ve Y sayısı yukarıda verilen sayılardan herhangi birisine eşittir diyor. Mesela X eksi 2 olabilir, Y 6 olabilir, bilemiyoruz. Bunu biz bulacağız. Buna göre diyor bu ifade en az kaçtır diyor. Bu ifadenin en az olması kime bağlı? Tabii ki de eksi 3x'in en az olmasına, 2y'nin de en az olmasına bağlı. Arkadaşlarım eksi 3x'in en az olması demek x'in en büyük olması demektir. Çünkü buradaki eksi zıt düşünmemizi sağlıyordu. Bunu sizlere konu anlatımda söyledim. O yüzden öncelikle benim konu anlatım videolarımı izlemeniz gerekiyor.
Aynı şekilde 2y'nin en az olması demek y'ye en küçük değerler ver demektir. Bu şekilde yorum yapıyorduk. O zaman x'e en büyük ne verebiliriz? Buradaki sayılar içinde en büyük olan kimdir? Tabii ki de 7'dir. Yani soruda x gördüğün yere 7 yazacaksın. Bak soruda x gördüğüm yere 7'yi yazdım. Peki y'yi en küçük alacaktık ya. Buradaki sayılar içinde en küçüğü kimdir? Negatiflere bakalım. Eksi 2 mi küçük? Eksi 4 mü küçük? Eksi 3 mü küçük? Tabii ki de eksi 4 daha küçük. Demek ki y'yi eksi 4 alacaksın. Y gördüğümüz yere de eksi 4'ü yazdık. O zaman bize neyi soruyor? Eksi 3 ile 7'yi çarp eksi 21 oldu. Arkadaşlarım bak burada artı 2 ile eksi 4'ü çarpınca eksi 8 oldu mu? Evet oldu. Veya şöyle de düşünebilirsin. Hep aynı mantık olacak. Önce artıyı yazarsın. Şimdi 2 ile eksi 4'ü çarp eksi 8 oldu. Zaten iki işareti yan yana görünce çarpıyordun. Artı ile eksinin çarpımından yine eksi gelecek mi? Evet gelecek. Yani her türlü aynı sonucu bulacaksın. Eksi 21 ile eksi 8'i topla eksi 29 oldu. Cevabımız E seçeneği olacak. Olay bu. O zaman gelin yine buna benzer soru çözelim. Her zaman diyorum matematikte bu şekilde eşitlik görünce içler dışlar çarpımı yapıyordun. Yani senin x dediğin şey kime eşitmiş? Y artı 8 ile 1'in çarpımına eşitmiş. Zaten 1 ile çarpınca yine kendisi olur. Yani y artı 8'i bulduk mu? Evet bulduk. Bizlere bu sayıların toplamı en az kaçtır diyor. En az olması için x'i, y'yi, z'yi en az seçeceğiz. Peki burada y ile z'yi en az ne seçeriz? Eğer ki şuradaki eksi kafanı karıştırıyorsa sen bunu pozitife dönüştürebilirsin. Nasıl dönüştüreceksin? Tabii ki de eşitliğin sağ tarafına götüreceksin. Yani şunu demek istiyorum. Eşitliğin sol tarafında y sayısı aynen kalsın. Sen eksi z'yi eşitliğin sağ tarafına götürürsen işaret değişir. Yani artı z şeklinde geçer. 5 sayısı sağ tarafta aynen kalmış olsun. Şimdi yorum yapmak daha kolay. Bu toplamın en az olması kime bağlı? X'in en az olmasına, y'nin en az olmasına, z'nin de en az olmasına bağlı. O zaman sizlere soruyorum. Buradaki x'in en az olması kime bağlı? Y'nin en az olmasına bağlı. Sen y'yi ne kadar az tutarsan x de o kadar az çıkmış olur. Ama arkadaşlar y sayısı diyor ki, bak y sayısı diyor ki benim de diyor en az olmam kime bağlı diyor. Buradaki z'nin en az olmasına bağlı diyor. Yani son sözü z söyledi. Sen z yerine en az ne verebilirsin? Z dediğimiz şey pozitif tam sayıydı ya. En az bir değerini verebiliriz. O zaman 1 ile 5'i topla 6 oldu. Yani y'nin en küçük değeri 6 oluyormuş. Y'ye en küçük 6 verirsen 6 ile 8'i topla 14 olur. Yani x'i de en küçük 14 bulmuş olursun. İşte bu şekilde yorum yapıyorduk. O zaman arkadaşlarım x'i 14 bulduk. Y'yi 6 bulduk. Z'yi de 1 bulduk. Sen bunları toplarsan 21 olur. Cevabın B seçeneği olur. Olay bu.